Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ay yapmayın. Allah Allah. Berdan Mardini.
Söyleyeyim. Ne söyleyeyim?
Berdan Mardini. Ben sana vokal yapacağım.
<coughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bir aşk şarkısı var. Kürtçe bir aşk şarkısı.
Kürtçe mi okuyalım?
He.
Bir tane de Kürtçe okuyalım.
He.
Beraber okuyalım.
Beraber ben ezberledim.
Ezberledin mi? Ezberledim. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bu öğretti bana.
Yıllar sonra, yıllar önce, sene 2002, insan için ne olduğundan utanır mı yani? Türksün, Kürtsün, Arapsın, Lazsın. İnsan bundan utanır mı? İnsan bundan çekinir mi?
Estağfurullah.
Çekinmez, değil mi?
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Şimdi ben de Mardinliyim ve ben de Kürdüm. O zaman Seda 2002'de diyordum ki Kürtçe okuyayım okuyayım. Hiçbir televizyon kanalında hiçbir sunucu ve hiçbir yapımcı buna izin vermezken ben Seda'nın programında her zaman Kürtçe okuyordum.
Ya canım canım.
O zaman bile o hassasiyetini gösteriyordu ki Ceylan'ın programında izledim.
Evet.
O konuyu işlediniz, ne kadar büyük bir hassasiyet gösterdi.
Evet işte Rasim Ozan Kütahyalı'yla beraber ne güzeldi değil mi o programda?
Kesinlikle. Çok güzeldi. Yani hakikaten sana buradan tekrar tekrar teşekkür ederim.
Ay canımsın benim.
Sen de biraz dedin ya başkaları için ileri demek ki görüyorlar ve sen de biraz görüyordun o ileriyi. Ve o yumuşaklıkla, o içtenlikle hakikaten herkese de desteğin olmuştur yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bana da hakikaten o zaman destek vermişti.
Hepimiz birbirimizi seviyoruz.
O yüzden o zamanlar geldiğimde diyordum ki Kürtçe hangi şarkı, işte Rındamın vardı.
Evet bana da öğretmişti.
Kuliste öğretiyordum. Diyordum ki böyle okuyacağız.
Öğretiyordu bana. Bak burayı böyle oku, şöyle oku. En sonunda öğrettiler.
Şimdi bakalım nasıl olmuş.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Agir ketiye dilimin xevnake ve çavemin çima dijmin dur ketilene bejerom ya çavemin çima dijmin dur ketilele bejerom ya çavemin Rındamın gevramın çen sale leviyatım vele çen sale bendatım.
Rındamın gevramın çen sale eviyatımda valla çen sale ben batımda.
Le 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 vaye garib ole vaye mahkum ole vaye bebal ole vaye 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 vaye. Ay ay. Alişan ole vaye firar ole vaye mahkum ole vaye ay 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 ay. Akçiya akçiyayı bilinde bedermani Dilo digo ve zamani Dilo digo ve zamani be dost ve yar nab nab Veri gazalım, veri gazalım, veri şeker sahne düşirini Troniya, troniya her du çabi mini. Aman aman, aman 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 ah xirab zaman.
Allah diyorum, Allah!
Şarkısı. Çok güzel bir aşk şarkısı bu.
Allah diyorum.
Aa gitme be. Gel şuraya.
Gitmiyorum, gitmiyorum. Buradayım, buradayım, buradayım.
Hareketli bağla canlı.
Tamam, hareketli bağlayayım canlı.
Haydi alkışlar Berdan Mardini.
Ne bağlayayım?
Ne istiyorsan.
Bir tane hareketli canlı bağlayayım o zaman.
He.
Tamam. Yine aynı.
Ben her şeyi söyledim manyak. <laughs>
O ara düşünme payı alıyorum ya kendime. Aynı şeyleri tekrarlamak lazım.
Ha. Sahnede olsan ne bağlıyorsun arkasına, onu bağla işte.
Sahnede olsam arkasına Delilo Mardin Kapı Şen olur.
Hadi.
Canlı canlı birini bağlardık işte.
Evet hadi. Evet. Şevko'yu söyle, Şevko'yu. Şevko'ya gitsin.
Ha tamam, Şevko'yu söyle.
Ha, İhsan'a gitsin, İhsan'a.
Tamam tamam söyleyelim.
Hadi.
Ah le yaman Şevko.
Sen gir, onlar şettirir seni arkadan, takip ederler.
Yar yaman bu yar yaman.
Lan lan.
Ah le yaman. Bu değil mi?
Yaman Şevko.
E tamam da bunun sözleri yok tam bende ya. Azıcık söyleyeyim tamam.
Azıcık azıcık. Ondan sonra.
Diyarbakır bedendedir ah le yaman Şevko. İçin nedendir ah le yaman Şevko. Hey! Burayı bilmiyorum. Nedendir ah le yaman Şevko. Diyarbakır yoluna le, Diyarbakır yoluna. Soydum düştüm toruna le, soydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Evet. Gazi Köşkü bahçeler le, Gazi
Taşlar, taşlar, yar olmuş taşlar.
Yar oturmuş saz çalar, yar oturmuş saz çalar. O yarın kaş gözünü ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım.
Delalım, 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 delalım.
O yarın kaş gözünü ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım.
Delalım, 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 delalım.
Murat Gil'in damından hoplayamadım. Murat Gil'in damından hoplayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. O yâre mektup yazdım yollayamadım. O yâre mektup yazdım yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar ben yaralıyım. El alem al giymiş ben karalıyım. Vurmayın arkadaşlar ben yaralıyım. El alem al giymiş ben karalıyım.
Aa, devam mı ya? Devam.
Cani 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 işte meydani, iyi günün dostu dar günde hani, kötü günde hani. Cani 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 vere meydani, dilimin pır hoşali ve bedilani ve bedilani. Bendim buraların şahası, şahası, viran olmuş gitmiş Harran ovası, Harran ovası. İyi günün dostu sürmüş sefası, sürmüş sefası. Kötü günün dostu ne dar günde hani, kötü günde hani. Cani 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 işte meydanı, iyi günün dostu ne dar günde hani, dar günde hani. Cani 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 işte meydanı, iyi günün dostu ne
Evet, şimdi sevgili konuklarım, ekran başındaki değerli izleyicilerim, çok güzel bir defile hazırladı. Bugün sürprizlerle dolu bir gün. Çok güzel bir defile geliyor sizin için. Cız değil mi? Cız. Cız Alyans 2012 modelleri geliyor. Çok dikkatli o alyansları bak izleyin. Bilmiyorum artık darısı başımıza dedirtecek cinsten. Hadi alkışlar Cız için.